Hayat ince dar bir dünya düzenidir. Ben nereye baktıysam adaletin varlığını bir ben tanıdım, bildim, kimseye anlatamadım. Herkeste bir aymazlık, bir hayat hırsı, argoca söyleyeyim, dövüşememekmiş. Allah aşkına, hiçbir insanlarda sağduyu yok. İnsanlık ne zaman öldü, ne zaman insanlığın selası verildi? Ben neden duymadım? Belki de ben vicdanımın bana verdiği mecburiyetlerle insanlığa adaleti, hangi hukuku anlatıyorum? Bu insanlığın üzerinden yıllar mı geçti, asırlar mı bilmiyorum ama ben de hala insanlık ölümsüz, sonsuz. Diyorum ki bir tek insanlar mı vakit bulamıyorlar vicdanlarını dinlemeye, duymaya? Benim geldiğim kentte insanlık hala yaşıyor. Komşu komşunun hakkına, hukukuna saygı duyup kendi hakkı gibi savunuyor. Bildiğim tek adalet Hazreti Ömer'in adaleti, terazisi asla şaşmazdı. Bir menkıbesinde şöyle der. Bir gün eve gelir, hanımının yeni bir elbisesini üzerinde görünce hemen sorar. Hanım, bu elbisen yeni mi? Evet, yeni der. Nasıl aldın? Eve bıraktığın harçlıklardan kısarak aldım der. Öyleyse biraz azaltalım biz bu harçlıkları. Niceleri belki bir lokma bulamazken yeni giymek neyimize der ve hanımı da buna tamam der. İşte bu adalet sarsılır mı? Ben nereye baktıysam, nereye gittiysem doğruları anlattım. Allah'tan başka kimsenin buyruğu bana göre değil dedim. Vicdanımı kendime şahit ettim. Eğer eğilirse bir gün vicdanım, ben insanlıktan çıkarım.
Yoktur dünya hırsında gözüm. Yaradan benim son nefesime kadar rızkımı vermiş. Nefes de bir rızıktır bilene. Adaleti hakta aradım. Herkesin vicdanı kendi polisidir. Neden insanlar polisten, yargıdan korkarlarsa Allah'ın yargılayacak o mahkeme gününü unuturlar. Olma nefesine, nefsine esir, nefsinin efendisi ol. Ayrılma hak yolundan. Atalar ne güzel söylemiş. Mal da yalan, mülk de yalan. Al biraz da sen oyalan. Haramla abat olanın sonu haraptır. Kim bilmez. Cehennemde ateş yoktur. Herkes kendi odununu kendi götürür. Bunu bilenler nasıl Allah'ın adaletinden saparlar? Allah'ın adaletine boynun kıldan incedir. Adalet terazisini dengede tut. Bir gün sana da lazım olur. Adalet terazisini dengede tut. Bir gün sana da lazım olabilir.